on iki Eylül'de sadece bir gün kapanmış. on iki Eylül bu miras son derece kıymetli ve biz de buna sonuna kadar sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ama bu yetmiyor. doksan bir yıldır düzenlenen bir organizasyonun her sene çıtasını yükseltmeniz gerekiyor. Terra Madre ile aslında biraz da bu nedenle buluşturmak istedik. Terra Madre dünyanın en büyük gastronomi fuarı, doğru. Ama gastronomi artık sadece lezzetten ibaret bir şey değil. Gastronomi tarımla, kültürle, sağlıkla, turizmle, küresel iklim kriziyle, hepsiyle ilgili ve adeta hepsinin bir buluşma noktası. O nedenle dünyanın odağında şu anda gastronomi var ve dünya şu anda iklim kriziyle beraber gastronomiyi, tarımla beraber gastronomiyi, gıda tedariği, gıda güvenliğiyle beraber gastronomiyi, turizmle beraber gastronomiyi, kültürle beraber gastronomiyi konuşmaya devam ediyor. O nedenle aslında doksan birinci kez kapılarımızı açarken uluslararası bir büyük, sadece fuara değil, gündeme parmağımızı basmış oluyoruz. O nedenle son derece heyecanlıyız. Pandemiyle beraber, küresel iklim kriziyle beraber kendi kendine yeten bir ekonominin ne kadar önemli olduğunun anlaşılması hepsi iç içe geçti ve dünyanın odağında bu vesileyle İzmir yerini alıyor. Bir kere bununla büyük gurur duyuyoruz. İzmir Enternasyonal Fuarı hakikaten sadece bir fuar değil, aynı zamanda sosyalleşme alanı, sosyalleşme meydanı, aynı zamanda eğlence meydanı, aynı zamanda eğitim meydanı, aynı zamanda inovasyon meydanı. Düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk kez yürüyen merdivenle Türkiye halkı İzmir Fuarı'nda tanışıyor. Bunun gibi o kadar çok ilke imza atıyor ki İzmir Fuarı. Aslında İzmir Fuarı her yıl düzenlenirken o gün İzmir'e, Türkiye'ye, dünyaya bir ayna tutuyor. Bunu inkar etmek mümkün mü? Büyük bir zafer kazandık. Elbette büyük bir zafer kazandık. Ama Mustafa Kemal Atatürk bunu barış için yaptığını söylüyor ve diyor ki Hatay'da bin dokuz yüz otuz bir yılında diyor ki Savaş eğer meşru bir gerekçeye dayanmıyorsa suçtur. Biz ancak ve ancak öldürmek isteyenlere karşı ölmemek için savaşırız diyor. Türkiye'nin bu siyasal ikliminde her sözcükten, her cümleden, her icraattan bir kutuplaştırma, bir ayrıştırma siyaseti üretmeye çalışanlara çok üzülüyorum. Yüz yıl sonra geldiğimiz nokta bu olmamalıydı. Bu çok üzücü, çok üzülüyorum. Ama biliyorum, umudum çok büyük. Biz bu siyasal iklime yaşarken geleceğin siyasal iklimini de İzmir'den kuracağız.
Tabii şehrimizin yüzüncü yılı görkemli bir şekilde kutlanıyor. Genel olarak gösterdiği gayret için ben Tunç Başkanıma ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Türkiye'nin dört bir yanında yerel üreticilerin ve kooperatiflerin en büyük destekçisi olarak yerel ürünlerin ulusal pazarlara ulaşması için desteğimizi sürdürüyoruz. Terra Madre Anadolu İzmir etkinliğini ulusal tarımın ve üreticilerimizin güçlenmesi adına çok değerli buluyoruz. Emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum.
İzmir Enternasyonal Fuarı doksan bir yıldır devam eden bir cumhuriyet mirası. Bu devamlılığın sırrı fuarın Türkiye'yi dünyaya, dünyayı da Türkiye'ye bağlaması. İzmir Enternasyonal Fuarı bu misyonunu tabii bu yılda sürdürecek. Sayın Başkanımız Tunç Soyer'in İzmir'de hayata geçirdiği Başka Bir Tarım Mümkün vizyonu doğrultusunda dünyanın en büyük gastronomi fuarı Terra Madre'ye ev sahipliği yapacağız. İ E F ve Terra Madre'de kırk üç ülkeden üç yüz seksen dokuz katılımcı, katılımcı yer alacak. Terra Madre Anadolu İzmir'de yabancı katılımcıların yanı sıra yerli kooperatifler, üretici birlikleri ve küçük üreticiler, slow food birlikleri ürünlerini sergileyecekler. Dünyanın lezzetleri İzmir ile, İzmir'in lezzetleri ise dünya ile buluşacak.